Oraya oturtur muyum seni?
O da
Yere oturturum. Sandalyem mahvolur.
Çok yoruldum lan Nurgül. Yemin ederim.
Yordu seni avuto.
Allah belamı versin, çok yoruldum. Yemin ederim çok yoruldum ya. Hiç yardım da etmiyorsun. Atana kadar takayım. At böyle, belki böyle patlar aşkım. Hı?
Hı.
Böyle patlarsa da kurtuluruz yani. İnsanlar da en azından merak ediyor abi. Nasıl patlayacağını.
Biz de merak ediyoruz.
Ben de merak ediyorum abi. Beşli beşli yapıyorum ya, buralarım paramparça oldu. Üçlü üçlü beşli beşli yapıyorum ya.
Efendim.
Kim o?
Alo. <laughs> Abinin kafasında patlatacağım canım. Ne oldu?
Tamam tamam geliyor Nurgül.
Kafasında patlatacağız.
Nurgül geliyor, vallahi geliyor, ben sana söyleyeyim. Şşt, geliyor geliyor.
Geliyor. Patlayacak şimdi.
Harbi geliyor, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar geliyor, hazır mısınız? Geliyor chat. Hazır olun.
Semih diyor o kadar temizlik yaptım, mal mısın kızım evde patlatıyorsun onu diyor.
Hazır olun. Geliyor arkadaşlar. Harbi geliyor. Hissediyorum. Sizce geliyor mu?
Geliyor.
Sizce geliyor mu arkadaşlar?
Kamerayı düzelt diyorlar. Karpuzu göremeyecekler çünkü doğru.
Nasıl? Ha tamam. Sizce de geliyor değil mi arkadaşlar?
Auto patlamasını bekliyor.
Biliyorum. Biliyorum aşkım da ne yapayım ben, <laughs> bana gel, elimden bir şey gelse ben patlatırım. Ama çok yoruldum artık. Adam aslan attı diye yapıyorum ha. Ananı avradım baksana bir.
Gel kafanda patlatayım bitsin bu iş.
He?
Kafanda patlatayım bitsin bu iş. Ama bak aslan attılar yani. Bana aslan atarlarsa yapacağım dedim hadi.
Ama az, o kadar çok, çok az Nurgül.
Ağır
Hayır, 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 hayır. O, o kadar da aza kusura bakma, rezil olamam burada yani. Bir tane aslan.
Tamam sen benim kafamda kır lan. Bunda rezillik mi var ne var?
Olmaz abi. Ben bir tane daha kır, kırmazsam adam değilim. Ben adam değilim abi. Bir tane daha atarsa adam değilim. Gel kır. Adam değilim, tamam mı? Sözümde eri, eriyim yani.
Lastik kalmadı mı? Lastikler nerede? Bitti mi lastik?
Hı hı.
<laughs> Yemin et. Ne yapacağız? He?
Kafanda patlatacağız mecbur.
He? Oğlum lastik bitti lan. Vallahi bu kadar kaldı arkadaşlar. Yemin ediyorum hepsini taktık. Abi de arkada da şu kadar var. Yine belki bunları takak patlar belki. He? Takalım değil mi bunları da? Takalım değil mi arkadaşlar? Üçlü de, üçlü de tak. Tamam üçlü de takayım. Şimdi polis geliyor. <laughs> Patlayacak. Daha var var bitmedi, lastik var.
Patlayacak gibi değil ya.
Hı?
Patlayacak gibi değil o.
Patlar aşkım ya. <laughs> Ne vuruyor? Ay çok yoruldum, elim paramparça oldu aşkım, yeter ya vallahi yoruldum ya. Biraz da sen taksana aşkım. Zaten çok az kaldı, şu kadar da sen takar mısın hadi? Ben seni onun elinde patlayacak. <laughs> Onun elinde patlayacak. Baba bir aslan gelirse artık kafamıza kırıyoruz ya. Lastikler yüzünüze gelebilir diyor aşkım.
Vallahi.
Öyle diyorlar. La şu auto bir tane şey atmadı ya.
Attı adam, aslan attı ya. Adam daha ne atsın anasını satayım.
Bir tane atsaydı, bir tane daha aslan atsaydı kafamıza kıracaktık.
Bir balina at, vallahi patlatacağım. Balina at ya, balina. Balinaya patlatıyorum. Balina atın arkadaşlar. Gidip kafasında patlatacağım. Alacağım, patlatacağım.
Yayına ne oldu? Yayına ne oldu?
Ne oldu?
Dondu.
Ne oldu?
Evet tamam donmamış. Düzeldi. Dondu zannettim de.
Elim acıdı ya.
Hı?
Elim acıdı.
Aşkım dikkat et, patlayabilir.
Patlamazsa ne yapacağız?
Patlamazsa yapacak bir şey yok.
Kafanda kıracağım.
Söyleyeceğiz diyeceğiz. Bir tane şey atın. Bir şey atın kafamıza kıracağız diyeceğiz.
Lastiği toptan almamız gerekiyor bizim.
He?
Toptancılardan var ya böyle böyle çuvalla.
Evet az aldık aşkım.
Az aldık.
Az dedim.
Az aldık ama bir sürü para verdik. Yazık oldu yani.
Yemin ederim çok para verdim.
İşte kırtasiyeden alırsan öyle olur.
Ben ne bileyim aşkım bu kadar da yeter diye düşündüm ki. Kaç paket aldığımızı göster lastiği. on, on paket aldım.
on paket almışsın. Ama kırtasiyede pahalı işte. üç yüz lira sırf lastiğe verdi.
üç yüz lira lastiğe verdim.
Evet.
Olsa da gülüyordur ha şimdi. üç yüz lira lastiğe hesabını yapıyorlar diyorsun.
Yani yapıyoruz tabii ki de. Boşuna o kadar para verdik. Bitti aşkım, bu olmadı.
Harbi mi?
Vallahi.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
E, tamam, çözümü olan söylesin arkadaşlar, yazsın, herkes yazsın.
Patlamadı, ne yapacağız?
Tamam so sorun abi, lastiğimiz bitti. Sor arkadaşlar, ne yapacağız?
Hı, patlamadı.
Tamam sor abi.
Ben patlatayım mı bunu?
Yok yapma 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 öyle. Aşkım yapma öyle, yüzüne gelir, saçmalama. Öyle pat.
Patlamıyor zaten.
Tamam sor bakalım ne yapacağız? Sor bakayım ne yapacağız? Nasıl yapacağız?
Dur elimi yıkıyorum, ellerim mahvoldu ya. Oturup yiyeceğiz, ne yapacağız?
<laughs> Arkadaşlar bu patlamadı, ne yapacağız? Kafada mı kıracağız? Saçmalamayın. Tamam. Ee, aslan atın kıralım abi kafamıza. Bir tane daha aslan atın kıralım abi. Söz, yapacak bir şey yok. Lastik yok çünkü. Mecbur kıracağız yani bunu.
Elinle şuralara dokunma diyorum yüz kere.
Tamam ne yapacağız aşkım, söyle şimdi ya.
Dedim ya, kafanda patlatak işte.
Ne? Kafamızda mı kıracaksın?
Ben sana dedim kafanda patlatayım, bu kadar uğraşma.
Tamam balina atsınlar o zaman, bir tane balina kıralım artık ya, bitirelim işi.
Aynen.
Tamam söyle abi balina, git söyle Nurgül, duymuyorlar seni ya. Git söyle balina atsınlar bir tane kıralım.
Bir kendini kaldır be!
Yoruldum ben abi, sabahtan beri elim parçalandı.
Al, ne yaptın?
Bak paramparça oldu.
Millet inşaatta çalışıyor. Arkadaşlar balina atın, şunu kafasında patlatıyorum.
Tamam yapacak bir şey yok. A- artık Tamam artık tamam kıralım abi.
Lastik yetmedi. Ne yapmamız gerekiyormuş?
Bir balina atsınlar kıralım.
Balina atın bir tane.
Balina da gelir zaten.
Birisi atar zaten balinayı.
Zaten atarlar şimdi aşkım. Tam kafamızda kıracağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam abi vallahi kafada kıracağız ya. Lastik bitti mecbur, biz böyle bırakamayız bu yayını. Mecbur yayını bitirmemiz lazım. Bitirmemiz için de arkadaşlar balina atacaksınız, kıracağız. Tamam ben oturayım, Nurgül atarlar zaten. Al eline şey, bitirelim.
Gelsin.
Gelir öyle görünce atacaklar, sen de vurur kırarsın. Şimdi inanmıyorlar bunlar bize. Ben şuraya oturayım abi yere. Sen de al şeyi.
Ama kilosu ağır ya, ben kaldırırsam belim ağrır. Sen kendi kafanda patlatsana. Kilosu ağır ya, belim ağrır.
Heymen miyim ben? Süpermen miyim? Ha neyim ben? Tek başıma nasıl yapayım? Böyle mi yapayım yani?
Ha öyle ya. Ne var?
Süpermen miyim ben tek başıma? Oğlum kalkmıyor ki yere.
E işte ben kaldırırsam belim ağrır.
<laughs> Bunu kafamda kırarsam ben ölürüm. <laughs> Bunu benim kafamda kırarsan ben ölürüm. Hayatıma son verirsin ve kocan olmaz senin. Kocan yok. Yok yani. Kocan diye bir şey kalmaz, dul kalırsın genç yaşta. Ben sana söyleyeyim. Vallahi genç yaşta dul kalırsın. Abi kaç kilo lan bu? Allah bela. Bunlara şaka gibi geliyor. Şu karpuza bakar mısınız arkadaşlar? Bakın küçük bir karpuz değil arkadaşlar. Vallahi elli kilo vardır bu.
yedi sekiz kilo anca var o.
Vardır abi. Kafada kırılmaz, deli misiniz oğlum? Ölürüm lan ben bunu kafamda kırsam. yedi sekiz kilo olmaz.
Aslan attılar, mecbur kıracağız.
Ya <laughs> öleyim mi Nurgül, ölmemi mi istiyorsun? Aa bak lastik var. Tamam devam edelim abi lastiğe. Ha?
Tamam biraz zarar vereyim ondan sonra mı patlasın diyorsun? Lastik tarafına vur, lastikli.
Birazcık şey yaptım ki patlasın diye arkadaşlar. Nasıl bir karpuz almışım? <laughs> Nasıl bir... Gerçi yedi yüz lira karpuza para verdim. Normaldir bunun patlamaması. Dandik bir şey almamışız ki. Dandik bir şey almamışız aşkım. Yere at, kopyala, yapıştır yapın diyor. Belki patlar lan, biraz daha takak. Ha? Bu niye böyle oldu ya? Aşkım. Yanlış.
Lastik az geldi.
Biraz bunu böyle bırakalım, yarın devam edelim. Ha?
Aynen lastik alınca değil mi?
Yarın gideyim ben sabahtan lastik alayım. Bunu böyle bırakalım. Yarın bunu devam